Şu gölgeye geçelim.
Lütfen.
Gölgede daha iyi çekim olur.
Burada. Aynen burada yapıyoruz.
Gö- şu gölge daha iyi olur.
Tarafsızım ben.
Bakın susun artık.
Gazetede yayınlayacağım sıkıntıları.
Susun.
Tamam, tamam.
Tamam susun.
İyi haber.
Başkan konuşsun.
Evet, baş, siz baş, başlayın.
Evet e, sevgili arkadaşlar, biz e, İYİ Parti kurucuları olarak e, partimizde kurulduktan sonra yirmi dört Haziran'dan sonra yapılan usulsüzlüklerden dolayı genel merkezimize bunları bildirmek için bugün toplu olarak farklı illerden e, buraya ziyarete geldik. Ziyaretimiz sonucu e, toplu olarak içeri alınmadık. Fakat bir beş altı kişilik üç dört bayan bir de bir iki arkadaşımızla e, Lütfü vekilimiz sağ olsun e, bir toplantı haline girdik. Sorunları konuşmaya devam ettik. E, gayet olumlu geçen konuşmalarımız sırasında e, Ümit Dikbayır yeter artık lan diye geldi. E, salonda e, millet insanları bize saldırttırdı. E, darbeler üstüne darbe alırken bu sefer e, Lütfü Bey sağ olsun, Lütfü Türkan vekilim bana sarıl dedi. Lütfü Türkan'la birlikte darbeler alarak e, genel merkezden dışarı çıktık. Biz İYİ Parti kurucularıyız. Biz bu partiyi kurarken emeklerimizle maddi manevi her şeyimizi ortaya koyduk. E, yirmi dört Haziran'dan sonra yapılan atamalarla bizleri görevden alınarak, usulsüz delege seçimleri, ilçe kongreleri yapılarak bizleri görevlerinden aldılar. Şu an e, biz de bunları konuşmak için bugüne kadar susun bekleyin denildi. Bugüne kadar bekledik ama biz de artık çözüm bulunmadığından dolayı genel merkeze ziyaret etmek istedik. Geldik, ziyaretimizi yaptık fakat dışarıda silahlı adamlar, koruma orduları e, bizden fazla, çok fazla insan orada bulunuyordu. Ama yine de girdik içeriye. Biz tek istediğimiz demokratik bir e, seçimler olması. İYİ Parti neden kuruldu? Diğer partilerde olmayan demokrasi için kuruldu. Biz de bu partide demokrasi istiyoruz. Sonuna kadar devam ediyoruz. Hakkımızı istiyoruz. İçeride darbeler üstüne darbe aldım. Ee, dışarıya çıktık. Yani dışarıda şu an sizlerle birlikteyim. Teşekkür ederim.
Geçmiş.